Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Ortaokulları beşinci sınıf Arapça ders kitabının çözümlemesine tekrar hoş geldiniz. altıncı ünite üçüncü dersteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Esdikai arkadaşlarım. Et-Dersü Salis üçüncü ders Esdikai arkadaşlarım. altıncı ünite okulum ve arkadaşlarım da dersimizin konusu. Ünitemizin konusu. Bu dersin konusu ise arkadaşlarım. Sayfa üç yüz yedideyiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ücretsiz. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkürler. Seneye altıncı sınıfa geçeceksiniz arkadaşlar. Kanalımızda altıncı sınıfın ders kitabının çözümlemeleri de mevcut. Bunu da hatırlatmış olalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. İstemi' dinle. İlel kelimati taliye, aşağıdaki kelimeleri dinle. Ve a'idha, onu tekrar et. Sümme teemmel, sonra düşün. Ma'aniha, manasını müsteinen bisuver, resme göre. Ben söylerken arkadaşlar siz de tekrar ederseniz daha faydalı olur. Ve bir önceki derste şunu belirtmiştim. Kelimelerimizi öğrendiğimiz her bir kelimeyi yazdığımızda yanına Türkçesini yazıyoruz ya. İşte Türkçesini kapatıp e, Arapçasını e, Arapçasını görüp Türkçesini hatırlamaya çalışmayalım. Bunun tam tersini yaparsak daha verimli olur. Arapçasını kapatıp Türkçesi açık kalsın. Mesela müdür Arapçada ne demekti? Ya da bak muallimun, öğretmen Arapçada ne demekti? Bunu hatırlamaya çalışırsak bize daha faydalı olur. Müdirun, müdür. Müdiratün, bayan müdür. Şu tay marbutaydı. Erkek bir kelimeyi e, dişi yapıyordu. Yani müzekker bir kelimeyi müennes yapıyordu. Muallimun, muallimetün. Tilmizun, tilmizun erkek öğrenci, tilmizetün kız öğrenci. Sadik erkek arkadaş, sadigatün kız arkadaş. Sadigun vahidun bir arkadaş. Zaten şu kelime de tekil. Sadikani isnani iki erkek arkadaş. Şu elif ve nun arkadaşlar. Elif ve nun şuradaki kelimemizi ikili yapıyor bizim. Şu sayıyı yazmasak bile aslında oluyor. Sadikani isnani iki erkek arkadaş. Sadikatün vahidetün bir arkadaş. Zaten bu kelime tekil. Bir kız arkadaş. Sayıyı da pekiştirmek için vermiş yanında. Sadigatani T açıldı. Bakın. Sadigatani iki kız arkadaş. İsnetani iki kız arkadaş. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben şurada şu kelimenin anlamını söylemedim ama resimde zaten vardı. Muallimün erkek öğretmen, muallimetün bayan öğretmen. Bunu zaten biliyorsunuz artık diye anlamını söylemeden geçmiştim. Yine de söyleyelim dedim. Fil medresetil cedid cedide. İstemi' dinle ilel hivar ettali. Aşağıdaki parçayı dinle. Ve e'iduhu onu tekrar et. Sümme ektubuhu sonra onu yaz. Fi defterik defterine. Fil medresetil cedide. Fil medresetil cedide. Biraz yaklaştıralım mı? Fil medresetil cedide. Yeni okulda. Evet, yeni okulda. Baba ve Salih arasında geçen bir diyalog. Ehlen ya Salih. Hoş geldin Salih. Babası diyor. Merhaba ya abi. Merhaba babacığım. Keyfe halük. Nasılsın? Ve keyfe medresetük. Okulun nasıl? Sen nasılsın? Ve senin okulun nasıl? El cedide. Yeni okulun nasıl? El cedide. Hemen bu kelimeyi bir yere not alabiliriz. Yeni. Senin yeni okulun nasıl? Sen nasılsın? Yeni okulun nasıl? Salih cevap vermiş. Elhamdülillah. Allah'ım da olsun. Bir hayır iyiyim. Ve medreseti benim okulum. Bakın Y var sonunda. Benim okulum. Cemiletün cidden. Gerçekten güzel. Cidden gerçekten cemiletün güzel. Keyfel estika. Nasıl? El estika. Arkadaşlar nasıl? İndi benim var. Bakın hemen şunu. İnde arkadaşlar Arapçada var demek. Sonuna muttasıl zamirlerden hangisini getirirsek indi benim var, indehu onun var. İndeke senin var. Bakın var. Başta gelirse bu. Ortada gelirse senin yanında, katında anlamları katabilir. İndi benim var. Sadigun arkadaş. Vahidun bir erkek arkadaşım var. İsmühü onun ismi. Bakın. Onun ismi İhsan. İhsan. Ve huve sadigun o, ar o arkadaş ve burada bağlaç. O arkadaştır. Sadigun doğru bir arkadaş ve müştehidun çalışkan bir arkadaştır. Hele indek sadigatun inde ke bakın. Senin var mı? Ne var mı? Sadigatun. Kız arkadaşın var mı? Naam. Evet. İndi benim var. Sadigatani iki, isnetani kız arkadaşım var. Keyfel müdir. Müdür nasıl? Vel muallimun öğretmenler nasıl? Bu kelime de burada Çoğul yapıyor arkadaşlar bayanlarda, şey erkeklerde. Vav'nun geliyor kelimenin sonuna. İngilizce'deki S takısı gibi. Teacher, teachers. Müdür ve öğretmenler nasıl? Keyfel müdir vel muallimun. El müdiru, müdür. Raculun tayyibun. Müdür hoş bir adam, iyi bir adam. Ve indi benim var. Muallimani iki, isnani iki erkek öğretmenim var. Ve muallimetun vahidetun bir bayan öğretmenim var. Muallimeti bayan öğretmenim. El-lugatül arabiyye e, bayan öğretmenim Arapça öğretmeni. Hanuneten cidden gerçekten şefkatli. E, Arap benim Arapça öğretmenim. Muallimeti lugatül arabiye benim Arapça öğretmenim. Hanuneten şefkatli, cidden gerçekten şefkatli bir öğretmendir. Evet. Mümtaz, güzel. Mümtaz. Hel fi medresetük met'am. Hel. Arkadaşlar fi d'daydı anlamı. Başta geldiği zaman var anlamı katıyor bu da. Hel fi medresetük. Senin okulunda var mı? Ne var mı? Med'am. Restoran, lokanta. Yemek yiyecek yer yani. Senin e, yemekhane diyelim biz buna. Okullarda restoran, lokanta olmuyor da yemekhane ya da ne diyebiliriz? Restoran diyebiliriz. Bu anlamları var. Senin okulunda yemekhane var mı? Lokanta var mı? Lokanta aslında okullarda Türkiye'de bu anlamda yok ama e, belki de hani e, başka ülkelerde, Arabistan'da belki hani özel işletiliyordur. Altında yemekhane gibi. Hani üniversitelerde var o tarz özel işletiliyor. Yemekhane, lokanta gibi böyle açık büfe istediğini alabiliyorsun. Bazı üniversitelerde var. Ama okullarda devlet karşılıyor. Dışarıdan geliyor. Belirli yemekler geliyor. Taşımalı olan öğrenciler yiyor. E, şehir merkezindeki öğrenciler de parasını verirse yiyor. Buradaki işte o tam böyle lokanta anlamında demeyelim. Yemekhane var mı diyelim biz bunu Türkçe'ye çevirirken. Ya da lokantada diyebiliriz. Senin okulunda yemekhane var mı? La, hayır. Ya ebi, hayır babacığım. La, hayır yok. Ya ebi, babacığım. Ene zahibun, ben zahibun gidiyorum. Külle, her, yevm, her gün. Külle yevm, ma'a sadiki, arkadaşımla birlikte. Bakın şu birlikte anlamı katıyor. İhsan, arkadaşım İhsan'la birlikte gidiyorum. Nereye? İlel maksif, kantine. E A anlamını şu verdi. Zuhran, öğlen. Ben o yok. Ben her gün e, arkadaşım İhsan'la birlikte kantine gidiyorum. Tayyip, güzel. Ya büney, oğlum. Mesaül hayır, iyi akşamlar. Mesaül nur, iyi akşamlar ya ebi. Bu şekilde. Ecib anil esileti taliye hasebil hivar, parçaya göre Aşağıdaki soruları cevapla. Beyne arasında, men kim arasında, yedurul hivar parça kim arasında dönüyor, geçiyor. Soruya soruyla cevap verilmez dedik. Men'i attık kim? Bakın şu ifadeyi yedurul hivar aldık. Sonra da parça geçiyor. Beynel ebu ve Salih. Parça baba ve Salih arasında geçiyor. Şu bölümü attım. Yedurul hivar. Şu altını çizdiğim ifadeyi istersek başa yazabiliriz. Konuşma dilinde direkt beynel ebu ve Salih diyebiliriz. Keyfe medresetü Salih. Salih'in okulu nasıl? Buradaki özel isim olduğu için el takısı almıyor artık. Normalde isim tamlaması Salih'in okulu nasıl? Soru edatımızı attık. Medresetuhu, bak oku, hı buradaki Salih onun okulu yani. Medresetü onun okulu cemiletün güzeldir. Hel inde Salih, Salih'in var mı? Sadik arkadaşı. Naam evet. İndehu onun var. Sadigaten. Burada e, sadigandı, sadigatündü. Şuradaki şunu düzeltelim. Sadigan. Onun iki tane iki tane erkek arkadaşı var. Hel inde Salih muallimun ve muallimetun. Burada Salih'in kaç arkadaşı vardı? Parçamıza tekrar bakalım. Orada bir yanlış yapmayalım. Ee, sadigaten. İndi sadigun. Evet, bir arkadaşı varmış arkadaşlar. Yukarıda bakın geçiyor. Ee, bir şurası. İndi sadigun vahidun. İsmühü İhsan. Bir tane erkek arkadaşı vardı. İki tane bayan arkadaşı vardı. Ee, şuradan o zaman bu ifadeyi şurasını düzeltelim. Naam evet. İndehu onun var. Sadigun arkadaşı, bir tane arkadaşı var. Vahidunu ister koyalım ister koymayalım. Zaten o kelimenin bir anlamı var. Hel inde Salih, Salih'in var mı? Muallimun öğretmeni, erkek öğretmeni ve muallimetun bayan öğretmeni. Naam indehu mualliman, evet. İndehu onun var. Mualliman iki öğretmeni, erkek öğretmeni ve muallimetun bir bayan öğretmeni var. Hel fil medreseti med'am. Okulda var mı? Hel. Fil medreseti okulda var. Med'am. Yemekhane. Ee, Burada hel fil medreseti med'am soru edatımızı attık. Soruya soruyla cevap vermez. Burada da atmıştık. Yukarıda bunları söylemeyi unuttuk. Bakın burada da attık. Soruya soruyla cevap verilmez. Mığmıydı. Evet. La hayır. Burada la'yı başa koyabilirim yine. La la yucedu. Şurada ekran la yucedu met'am. Ee, yok. Ne yok? Lokanta yok anlamında bunu kullanabiliriz. Başına da la ibaresini şöyle la virgül kutucuğun içine la hayır la yucedu med'am fil medrese okulda yemekhane bulunmaz. Ecib anil es'ileti taliye aşağıdaki soruları cevapla. Hasebi suver resme göre kema fil misal misaldeki gibi. Eyne tilmiz? Eyne nerede? Et tilmizu öğrenci nerede? Huve o. Bakın erkek olduğu için artık zamirimiz huve o. Öğrenci huve. Zamir kullanıyoruz ismin yerine. Huve fi hadikatil medrese. O okulun bahçesinde. Bakın okulun okulun bahçesindedir. Huve o. Eyne tilmizetü. Kız öğrenci nerededir? Hiye fil maksif. Hiye fil maksif. Soruya soruyla cevap vermiyoruz. Soru edatımızı atıyoruz. Eynel muallim. El muallimu yerine artık zamir kullanıyoruz. Huve fis saffi. O nerede? Sınıfta bakın. Eynel muallimetu. Hiye fil muhteber. Hiye fil muhteber. O laboratuvardadır. Huve fis saffi. O sınıftadır. Hiye fil maksif. O kantindedir. Bu şekilde. Eynel müdir. Müdür nerededir? Soru edatımızı atıyoruz. El müdiru demiyorum artık. Hüve diyorum. O hüve fi gurfeti. Odasındadır. Ya da hüve fi gurfetil müdir de diyebilirim. Artık burada gurfeti hi dedim. Odasındadır. İkra el cümle taliye. Aşağıdaki cümleleri oku. Vahter seç. El icabetü sahiha. Doğru cevabı seç. Hasebi suvar resme göre. Hazi medresetun. Bu okuldur. Bu hazihi medresetun. Bakın hazihi bayanlar için zamir. Bu kelime de bayanlar için. Hazihi medresetun. Naam doğru. Haza saffun. Bu sınıftır. Naam evet. La hayır. La hayır. Bu müdürün odası değil. Neydi müdürün odasının anlamı? Gurfetil müdür. Müdür odası. Gurfetun oda. Haza maksif. Bu maksif. Kantindir. Kantin mi? Naam. Evet. La. Hayır. La. Hazihi gurfetül muallimin. Bu gurfetun odadır. El muallimin öğretmenlerin odası. Naam. Evla. Naam. Evet.
Haza muhteber. Bu laboratuvardır. Naam. Evla. La. Hayır. Hazi mektebetün. Bu kütüphanedir. Naam evla. Naam. Hazi devretül miyah. Bu tuvalettir. Naam. Naam. La. Naam. Hazi saletür riyada. Bu spor salonudur. Saletün salon, sporun salonudur. Naam. Cevabımız evet. La, hayır. Cevap la. Olmayacak. Naam olacak. Hazi saletür riyada. Naam. Burada evet, bu şarkımızı da yapalım. Gannil uniye. Burada kaç dakika olmuş ona da bakalım. Bu üniteyi, bu dersi Gannil uniye kaç sayfamız kalmış ona da bakalım. üç yüz, üç yüz on bir, üç yüz on bire geri geldik. Evet. Biraz da yaklaştıralım. Gannil uniye ettali, aşağıdaki şarkıyı söyle. Ma istigaik, senin arkadaşlarınla birlikte. Uhibbu medreseti. Uhibbu, ben seviyorum. Medreseti. Ben yok burada, ene yok ama uhibbu e, fiilin başına elif harfi geldiğinde ben anlamı katıyordu. Uhibbu medreseti, okulumu seviyorum. Medreseti, okulum, medreseti, okulum. Uhibbu medreseti, okulum, okulum, okulumu seviyorum. Medreseti, okulum, misle, gibidir, gibi. Beyti sani, ikinci evim, benim evim gibidir. Okulum ikinci evim gibidir. Medreseti misle gibidir. Okulum gibidir. Beyti evim gibi. Essani ikinci evim gibidir. Saffi sınıfım. Saffi, bakın y'ler var sonunda. Benim sınıfım yani. Uhibbu saffi, sınıfımı seviyorum. Sınıfım, sınıfım, sınıfımı seviyorum. Saffi sınıfım. Misle gurfeti, sınıfım odam gibidir.
Muallimi, muallimi, öğretmenim, öğretmenim. Uhibbu muallimi, öğretmenimi seviyorum. Muallimi, öğretmenim, misle ebi, babam gibidir. Erkek öğretmen bakın. Muallimeti, benim yani y var bakın. Öğretmenim, muallimeti, öğretmenim. Uhibbu muallimeti, öğretmenimi seviyorum. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenimi seviyorum. Muallimeti, öğretmenim, misle ümmi, annem gibidir. Sadiki ve sadikati, erkek kardeşim ve kız kardeşim. Muallimi ve muallimeti, erkek öğretmenim ve bayan öğretmenim. Müdiri, müdürüm ve ene ve ben. Nahnul aile, biz aileyiz. Nahnul aile, biz aileyiz. İl'ab lu'betul hifz, hafıza oyununu oyna. Müsteinen göre, bir suver resme göre, vel kelimat kelimelere göre, ednahu aşağıdaki. Arkadaşlar burada kelime resimler vermiş. Burada muallimun neydi hatırlamaya çalışın. Muallimun hatırladınız mı? Hatırladınız eminim. Erkek öğretmendi. Neredeydi bizim resmimiz? Burada. Umarım bulmuşsunuzdur. Muallimetün neydi? Bayan öğretmen. Hatırladınız. Nerede? Burada. Tilmizün neydi? Erkek öğrenci. Tilmizün. Evet. Burada. Bir de bu kelimeyle kız öğrenci de burada arkadaşlar. Onu tekrar göstermek için yukarıya çıkmayacağım. Tilmizetün, tilmizün, tilmizetün. Bunu da göstermiş olduk. Kalemin de burada. Tilmizün kelimesinin eş anlamlısı vardı bir tane. Neydi arkadaşlar? Dalibün. Müdirun burada dedik. Hakibetün. Hakibetün. Neydi arkadaşlar? Hadigatün bahçe. Hakibetünü hatırlamaya çalışın. Evet. Şu an şu sırada hatırladığınızdan eminim. Çanta. Evet. Kitabın. Kitabın. O da bu sırada arkadaşlar. Hatırladığınızdan eminim. Kitap. Muhteber. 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 Evet. Bakalım hatırlayabildiniz mi? Evet. Şu sırada arkadaşlar hangisi? Muhteber bu. Muhteber. Defter. O da bu sırada defter. Zaten biliyoruz. Mibrat. Arkadaşlar Evet, bunun ucunu açmak için işe yarayan bir alet. Hatırladığınızdan eminim. Neydi? Kalemtıraş. Bakalım kaç tanesini bileceksiniz. Mu'cem. Mu'cem. Bunu ilk defa öğreniyorsunuz. Parçalarda da geçmedi. Sözlük arkadaşlar. Mu'cem. Bu Serdar Mutçalı'nın sözlüğüne benziyor. Arapça sözlüğü vardı. Reklam olmuş olmasın. Üniversite yıllarında kullandığımız sözlüktü arkadaşlar. Şimdi teknoloji gelişti. İstediğin sözlüğü indiriyorsun telefonuna. Kelimeye bakması daha kolay. Bir kolaylık. Saletür Riyada. Saletün salon demiştik arkadaşlar. Er-Riyada spor salonu. Burada gördüğünüz üzere. Saffün sınıf. Maksif. Bu kelimeyi hatırladınız mı arkadaşlar? Maksif zaten tam üzerine geldi. Kantin. Sebburatün. Siz resimlere arkadaşlar bakarsınız artık. Sebburatün tahta. Mimhat silgi. Bab, babın kapı. Medrese, medresetün veya medrese okul. Urfetül müdir, müdürün odası. Haritatun harita, harita. Devretül miyah tuvalet. Mektebetün kütüphane. Urfetül muallimin öğretmenler odası. Selletül mühmelat, selletül mühmelat. Bir de bunun eş anlamlısını söylemiştim. Selletül gumameh diye. Arkadaşlar çöp kovası görselini şurada görün. Böyle daha kalıcı oluyor aslında kelimeler. Arkadaşlar bu dersi burada bitirelim. Geri kalan alıştırmaları kaldığımız yerden bu dersi ikiye bölelim. Uzamasın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, evde kalın, duayla kalın. Esselamu Aleyküm. Fi emanillah.